Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok kalabalık bir grup var içeride. Oldukça yoğun bir soru cevap bombardımanı yapacağız. İlk önce Sebahattin'le başlayacağız. Sebahattin, buyur lütfen.
Hocam benim merak ettiğim bir soru var. Hocam algılanan efor skoru ile fizyolojik stres neden örtüşür?
Şimdi algılanan zorluk düzeyi Borg skalası denilen bir e, dereceleme yöntemiyle ölçülüyor. bin dokuz yüz seksenlerde Gunnar Borg tarafından aslında ortaya atılmış, laboratuvarda geliştirilmiş bir kavram bu. Eğer ölçekliyorsanız, yani yaptığınız işin vücudunuzda yarattığı etkiyi ölçmek için size bir soru soruyorlar. Diyorlar ki bu işte altı ile yirmi arasında, eğer altılı yirmili testi kullanıyorsanız kaça denk geliyor? altı hafif, kolay ya da yirmi çok zor anlamında. Siz bir sayı söylüyorsunuz. O sayının eşiti aslında bir kalp atım hızına, aslında bir V O iki max düzeyine denk geliyor. Çünkü Gunnar Borg laboratuvarda bu ölçeği geliştirirken aynı zamanda kişilerin hem kalp atım hızını hem de tükettikleri ya da kullandıkları oksijen miktarını ölçüyor ve aralarındaki korelasyonu saptıyor ve o şekilde geliştiriyor. O yüzden eğer sizin algıladığınız zorluk seviyesi yukarılarda bir yerdeyse, yani yirmilere yakınsa ya da yüksek limitlerdeyse, bu tabii ki sizde fizyolojik olarak ciddi yıpranmalara, ciddi yorulmalara ve haftalık rutinde de bunları eğer devamlı yapıyorsanız büyük oranda bir performans düşüşünü de beraberinde getirecek. O yüzden mesela antrenman bilimi antrenman kavramını tek başına yüklenme olarak yorumlamaz. Genelde herkes bu hatayı yapar. Antrenörler antrenman deyince sadece o yüklenmeyi referans alır. Ama aslında antrenman yüklenme yoluyla yarattığımız o negatif faktörleri dinlenme ve beslenme yoluyla yerine koyma sürecidir. Bu üçlüyü birleştirince antrenman yapmış oluyorsun. Sadece yüklendiğinde ya da sadece terlediğinde, yorulduğunda antrenman yapmış olmuyorsun. Yüklenmiş oluyorsun ve o yüklenmenin organizmada yarattığı negatif unsurları pozitife çevirebilmek için de mutlaka yüklenme benzeri en az dinlenme ve en az o kadar bir beslenme etkinliğinin mutlaka sağlanması gerekiyor.
Hocam bu konuyla ilgili bir sporcu bize geldiğinde örneğin Borg skalasında on dokuz puan hissettiğini söylüyor. Ama biz burada aldığımız termal ölçümlerde veya addüktör kas grubunda işte force frame'le aldığımız ölçümlerde maalesef max performansına çok yakın bir ölçüm alıyoruz. Ama sporcu fizyolojik olarak kendini çok streste hissediyor ve antrenmana hazır olmadığını söylüyor. Bu durumda ne yapılabilir?
Şimdi burada teknolojiyi kullanmak bizim aslında karanlık bir odada kullandığımız fenerler gibi. Yani antrenman ortamı aslında karanlık bir odadır. Yani siz bir şeyler yaptırıyorsunuz. Sonuçta sporcunun içini göremediğiniz için ya da o antrenman uygulamasının sporcuda nasıl bir etki yarattığını bilemediğiniz için Orada bazı şeyleri öngörüyorsunuz ve öyle tahmin ediyorsunuz. Ama elinizde enstrüman varsa, işte örneğin bir kuvvet dinamometresi, güç dinamometresi gibi ya da işte bir termal kamerayla yapılan antrenmanın kaslarda yarattığı inflamatuar yanıtı, ısı farkını, değişimini yakalayabiliyorsanız bu ne oluyor? İşte o karanlık odada artık elinizde fener var, birden fazla. Ne yapıyorsun? İşte aradığın şeyi daha kolay bulursun. Eğer sporcunun sana söylediği şey, hani bir subjektif veri olarak ben yorgunum, ben halsizim, ben kötüyüm, benim antrenman isteğim düşük ya da istediğim gibi yüklenemiyorum cümlesini reale çevirmek istiyorsan bu enstrümanları zaten kullanmak zorundasın. Bunlar tercih değildir bu arada. Neden tercih değildir? Eğer elinde böyle bir teknolojik enstrüman grubu varsa sporcuda gördüğün olağan dışı durumları ya da sporcunun ifade ettiği olağan dışı durumları saptayıp bu değerlendirme yöntemleriyle reel veriye dönüştürüp buna göre stratejiler oluşturmak zorundasın. Yine bir tercih yok. Zorundasın diyorum. Çünkü eğer sporcudan geri gelen bildirim olumsuzsa, kullandığın teknolojik cihazlardan elde ettiğin veri de bu olumsuzluğu destekliyorsa yüklenmeyi değiştirmek zorundasın. Çünkü o yüklenme o sporcunun mevcut durumunun üstündedir ya da birikerek artmıştır. Mutlaka bir miktar frene basmakta fayda var.
Hocam futbol branşında oynayan sporcularımda sıklıkla yaşadığımız bir problem var. sıfır ile beş metre arasında akseleratif yeteneklerinin biraz daha düşük olduğunu söylüyorlar. Biz burada belirli testler alıyoruz. Ama benim spesifik olarak sormak istediğim bir soru var. Kas lif tipi dağılımı bilinmeyen bir sporcuda en verimli sprint gelişimi nasıl planlanabilir?
Şimdi tabii soru bir kere çok sofistike. Kas lif tipi dağılımını bilen kimse yok zaten. Hani bilinmediği bir durumdan bahsediyorsun, sanki bilen varmış gibi bir şey de çıkıyor bu cümlede. Ama sanıyorum bilen yok. Mesela sen var mı? Tanıyor musun kimseyi bilen bir var mı?
Yok hocam, bilmiyorum.
O zaman sorunun kendi içerisindeki bağlamında şunu söylemek gerekiyor. Biz antrenmanları yaparken kas fiber dağılımını referans almadan nasıl akselerasyon becerisini geliştirebiliriz? Aslında temel olarak mantık bu, sorunun bağlamı. Ama tabii ki imkan olsa sporcuların kas fiber dağılımlarını saptayabilsek işler çok daha kolay olabilir. Ama burada tabii ki şu da çok değerli. İlla büyük ölçüm yapmaya da gerek yok. Sporcuların kas fiber dağılımları ile ilgili bazı saha testleri de fikir verir. Örneğin yüz kişi yirmi metre koştur. O yüz kişi içerisinde yirmi metreyi en hızlı koşan kişi tip iki yönlü, yani bizim patlayıcılık temelli kas fiberi dediğimiz anaerobik tarafı baskın olan tip iki fiberlerin daha baskın olduğunu zaten bulmuş olursun. Yani kendi yaş grubundaki yüz kişiye kıyasla bir kişi eğer ilk beşe giriyorsa o kişi o özellikleri baskındır. Tam tersi üç bin metre bir koşu tasarla, yüz kişiyi koştur. O üç bin metrelik koşuyu ilk beşte bitirenler aerobik dayanıklılığı ve tip bir kas fiberi dağılımı açısından daha baskın olduğunu bulabilirsin. Bunlar hani sınıflama açısından bilgi vermek adına söylediğim şeyler. Öte taraftan da antrene ederken sporcuları Eğer siz akselerasyonu geliştirmek istiyorsanız elinizde bazı aslında enstrümanlar ve stratejiler var. Ne gibi? Bir kere reaksiyon çalışmalarında, bu reaksiyon çalışmalarını tasarlarken bilinmesi gereken stratejiler göze alındığında ilk olarak zamana karşı bir çabanın oluşması gerekiyor. Yani sporcuya şunu demen gerekiyor. on metreyi şu hızda geç ve bunu ölçüyor olman lazım. Yani şimdi on tane on metre koşturacağız biz. Çocuğa diyoruz ki ya da sporcuya diyoruz ki koş. Çocuk koşuyor. Ne koştu? Bilen yok. Şimdi bunu bilebilmenin yolu ne? Sen çocuğun on metresini bileceksin. Maksimal eforda ne kadar koştuğunu. O maksimal eforda koştuğu dereceye işte artı eksi beş neyse ona sonuçta maksimal bir çaba oluşturacağın için bir değer vereceksin ve onu on kez tekrarlamasını isteyeceksin. Daha sonra bir tekrarı diğer tekrardan ayıran bir dinlenme aralığı var ya, o dinlenme aralığını önce optimal bırakmak zorundasın. Yani toparlanması için çok kritik çünkü anaerobik performansta yüklenmenin kendisinden daha önemli dinlenme. Çünkü bir sonraki yüklenmeyi belirleyen şey bir önceki yüklenme değil. Bir önceki yüklenme ile ikinci yüklenme arasındaki dinlenmenin etkin olup olmadığı, doğru olup olmadığı. O yüzden burada dinlenme süresini optimize edip ikinci yüklenmeyi yapacaksın ve nihai hedefte daha kısa dinlenip aynı performansı sergileyip sergileyemediğini sağlamanız gerekiyor. Yani kısaca şunu söylüyorum. on metreyi koşturdun, maksimale yakın. on tane on metre dinlenme aralığını sabit tutarak sağla ve o on metreler hep aynı koşmasını isteyelim ölçerek. Ayrıca da verdiğin dinlenme aralığı örneğin altmış saniye diyelim. elli beş, elli, kırk beş zaman içerisinde daha kısa dinlenip aynı performansı sergileyebiliyor mu? Süreyi kısaltmadan önce. Daha sonra süreyi kısaltmaya gidebiliriz. Çünkü o tekrarlanabilir beceri bir süre sonra kas fiberlerinin bu iş sırasında fizyolojik yanıtı açısından, ki burada özellikle hem nörolojik kazanımlar ortaya çıkması gerekiyor, hem de biyokimyasal kazanımların ortaya çıkması gerekiyor. Ne demek bu? Kas sinir bağlantısının bu işi yapabilecek düzeye gelmesi gerekir önce. Daha sonra da bu işi yapabilecek metabolik süreçlerin bunu kotarabilecek kapasiteye gelmesi bizim için en önemli konu. Çok zor bir başlık bu arada. Yani bir sporcunun yirmi metre, otuz metre gibi performanslarını geliştirebilmek sanılanın aksine hem meşakkatli hem çetrefilli hem de hakikaten e, büyük bir efor ister. Bilgin olsun.
Ben burada şunu sormak istiyorum.
Soruya bir gelseydik hayırlısıyla.
Soruya gelmeye çalışıyorum. <laughs> Soru şu. Bir bilginin kullanışlı olmasını sağlayan şey nedir? Yani tamam, bir Borg skalası konuştuk, termal analiz konuştuk, adduktör squeeze'i konuştuk, yorgunluk indeksi konuştuk, antrenmanın beslenmeyle birlikte toparlanma süreçleriyle birlikte olması gerektiğini konuştuk.
E ama ben gidiyorum. Yine kafama göre antrenman yapıyorum. Pilav, tavuk, et, makarna besleniyorum. Tek düze bir yaşam sürüyorum. Alkol içiyorum. Gece hayatı yaşıyorum. Ve günün sonunda benim performansım eğer iyiyse benim yaptığım her şey doğru kabul ediliyor.
Hı hı.
Ben de o zaman şöyle bakıyorum olaya. O zaman bu konuştuğumuz şeylerin aslında bizim için değerli olan ve kıymetli olan şeyler günün sonunda performans iyi mi kötüye mi endeksleniyor?
Hı hı. Şimdi e, burada tabii ki yöntem sonuç ilişkisi tam olarak sorduğum şey, işte bir yöntem kullanıyoruz. Bu yöntemin neden olduğu bir sonuç var. Burada bu bağıntı bazen e, beklenmeyen sonuçlarla ortaya çıkabiliyor. Ne demek istiyorum? Şimdi siz mükemmel bir yöntem, bilimsel bir yöntem kullanıp e, aslında elde etmek istediğiniz sonuca varamayabilirsiniz. Ayrıca da çok kötü bir yöntem kullanıp, sportif ortam için söylüyorum, e, istenilen sonuç ortaya çıkabilir. Böyle olunca tabii ki bir tutarsızlık oluşuyor. Dışarıdan bakış açısından söylüyorum. Ama genelde böyle değil. Neden böyle değil? Çünkü biz akademik çevrede alt ve üst limitleri sistemden eleriz. Ne demek bu? Siz bir yöntem geliştirirsiniz, bin kişiye uygularsınız. Bu bin kişiden beş tanesini etki eder, beş tanesini etki etmez. Geri kalanında da nötr kalır. Geri kalanının aslında ortalaması alınır. Üstteki beş ile alttaki beş yok sayılır. Yani bir sporcu kötü bir antrenman yöntemi, beslenme ve dinlenme protokolüyle performans gösterdi diye bu yöntem diğer sporcular için geçerlidir önermesi oksimoron bir felsefe olur. O yüzden burada nasıl bakmak gerekiyor? Olması gereken, olması gerektiği kadar, olması gerektiği şekliyle olması gereken kişilere uygulayacaksınız ve sonuçlarda o kişilerin genetik mirası, epigenetikten aldıkları etkinin bir yansıması olacak. Ama bazılarında bu az olabilir, bazılarında çok olabilir. Bu da tamamen artık şansa kalmış.
Yani sonuç süreci etkilemez. Bence önemli, önemli olan, tabii buradan anladığım şey şu, süreç önemli.
Hiç
Sonuca ilgilenmiyoruz.
şöyle, sonuçlar birkaç kişide farklı diye sekiz buçuk milyar insanda bunun olacağı anlamına gelmez. Akademik araştırmalardaki en büyük handikap da bu. Brezilya'da sekiz kişinin üstünde yapılan bir çalışma sonucunda hip thrust egzersizi gluteal bölge kaslarda kas kütlesinde dramatik bir artışa neden olmuştur. O sekiz kişi kim? Kas kütlesiyle alakalı başlangıç düzeyleri hangi aşamada? Bunların kas fiber yoğunlukları ne? Egzersizleri yaparken hazır bulunuk düzeyleri, yani daha önceki antrenman düzeyleri ne olduğunu bilmiyoruz. Ama biz bu hip thrust egzersizinin Çinlilerde de aynı etkiye neden olacağını iddia edip Çin'deki herkesin hip thrust yaparak güzel popoya sahip olmasını bekliyoruz. Çok gerçekçi olmaz.
Şimdi zor.
Ya Çin'de zor. Neden? Çünkü Brezilyalıların hazır bulunurluğuyla gluteal bölge kaslar açısından bir Asyalıların hazır bulunurluğu aynı olmayacaktır. Dinleyici bunu rahatlıkla anlayabilir. Ya da anlamıyorsa da Google'a hemen bir Brezilya poposu ve bir Çin poposu yazsın. Ne demek istediğimi anlar. O yüzden burada akademik araştırmalar açısından da genelde sığ bakan ya da eksik gören insanlar bir çelişki olduğunu ifade eder. Hayır. Akademik araştırmalarda çelişki yok. Kullanılan yöntem farklıdır, kullanılan insan kıymeti farklıdır. Ayrıca da aynı yöntemi bile kullansalar insan kıymeti değiştiğinde sonuç yine değişir. Çünkü tekrar söylüyorum, genetik mirasın epigenetik unsurlarla ifade etme biçimi var. Yani siz genetizminizin epigenetik unsurlara verdiği yanıtın bir yansımasısınız. Biz aynı antrenmanı yapıp, aynı beslenmeyi sağlayıp, aynı uyku düzenine sahip olup farklı sonuçlar elde edebiliriz.
<laughs> Çok güzel. Ama ben yine bir soru daha soracağım. Bu sefer de beslenmeye gireceğim. Şunu sormak istiyorum.
Yandık.
Şimdi Metabolizma Katili diye bir kitap önermiştiniz bana. Şimdi ben kitabı okuyorum. Adam e, o kadar güzel şeyler yazıyor ki. Ama adam mesela bu yazılarından dolayı sorgulanmış, soruşturulmuş bir insan. O yüzden çok fazla ki ben bu söylediklerimin hiçbiri doğru değil bu arada. O yüzden söylüyorum rahat rahat. Şimdi ben bir beslenme uzmanı değilim. Sporcunun bir beslenme rutini var. Ben de takip ediyorum. Peki bu yapılan bilimsel çalışmalar yanlı olanlarını hadi kenarda bırakıyorum. İşte şeker firmaları, işlenmiş et gibi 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 firmaların arkasında olduğu bazı çalışma grupları var ve bu çok büyük örgütlere kadar gidiyor. Burada şunu sormak istiyorum. Şimdi biz bir çalışma alıyoruz diye Süper Lig'de bir oyuncunun beslenme rutini. Peki siz bunu nasıl çalışacaksınız? Ya bir bilim insanı olarak soruyorum. Mesela bir sporcunun sabah yumurta, işte akşam makarna, pilav, tavuk, et, balık gibi besinlerle beslenmesini ve bunun gerçekten onun performansını arttırdığını kanıtlayabilecek bir çalışmaya gerçekten ulaşabilir miyiz?
Benim bu anlattıklarımdan zaten bu sorunun yanıtını bulmuş olmamız gerekiyor. Neden? Bir sporcuya mükemmel bir beslenme alışkanlığı oluşturup performans çıktısını mükemmele yakın getiremeyebilirsin. Yani genetizmi buna müsaade etmeyebilir. Şimdi burada ben biraz Sokratik davranmaktan yanayım. Yani Sokrat beslenmeyle ilgili çok güzel bir şey söylüyor. Hafızam beni yanıltmıyorsa, yanıltıyorsa da Koran burayı silsin.
Yanıltmaz genelde.
<laughs> Şimdi öğrencileri diyor ki, kardeşim diyor Sokrat'a, ya insanlar kaça ayrılır diyor.
Burayı da silebiliriz.
Sokrat diyor ki ikiye ayrılır. Nasıl diyor? Değerli ve değersiz diye. Peki değerli kimdir diyor? Değersiz kimdir diyor. Sokrates çok güzel bir önermede bulunuyor. Diyor ki değerli olanlar diyor yaşamak, yaşamak için yiyip içerler. Değersiz olanlar yemek içmek için yaşarlar diyor. Şimdi kardeşim sen canlısın. Canlı için bir beslenme şart. Bu bir tercih değil. Bu şart olan durumu en optimal şekilde sağlayabilecek unsur nedir? Mevsiminde doğal ihtiyacın kadar belirli zaman dilimlerinde beslenmen gerekiyor. Ne yok sayabilirsin ne de bunu kutsayabilirsin. Öyle bir furya ortaya çıktı ki bir grup insan alabildiğine ne görüyorsa yiyor. Bunun doğru olduğunu savunuyor. İşte senin de karşısında olduğun bir durum var. İşte basit karbonhidratların yoğun tüketildiği bir sporcu iklimi var. Bu bir bakıştır. Tercih edilebilir, edilmez ayrı bir tartışma konusu. E bir taraftan da bunun gerekli olmadığını, işte daha lif temelli, daha kaliteli protein kaynaklı, daha sağlıklı yağ kaynaklı bir beslenmenin doğru olduğunu ifade ediyor birçok akademik araştırma. Benim burada durduğum yerde bu. Antrenmanda ortaya çıkan enerji açığı, günlük rutinde ihtiyacımız olan makro besinler ve mikroların ne olduğu, bunları bir yerde tutup bunlarla alakalı yaşamımızı ve performansımızı sürdürebilecek bir beslenmenin optimal olduğunu düşünüyorum. Bak içine bir şey koymadan söylüyorum. O yüzden bu bu kadar, nasıl söyleyeyim, kafa yorulacak bir konu değil ya. Çok basit bir konu bu. Gerçekten çok basit bir konu. Bugün hala bunları konuşuyor olmak da bana göre yani spor ekosistemindeki eksiklikten kaynaklanıyor. Neden diyecek olursan da ya şimdi makroyu mikroyu bilmeyen, mevsimi bilmeyen, hangi besinin hangi mevsimde tüketileceğini bilmeyen, protein kaynağının türünü bilmeyen ya da işte sağlıklı yağ sorusuna sporcu ne cevap veriyor ben merak ediyorum. Mesela bugün herhangi bir spor kulübüne gidelim, ya sağlıklı yağ ne diye soralım. Gerçekten cevap ne gelecek ben merak ediyorum. O yüzden burada sorun tabağın içindeki değil, burada sorun kafanın içindeki. Yani kafada gerçekten beslenmeyle ilgili belirli bir okur yazarlık var mı yok mu? Ve bu beslenme açısından bizim performansımızla bunu nasıl meç edeceğiz, yani eşleyeceğiz sorunsalını ortadan kaldırmak gerekiyor. Burada da son söz, yine söylüyorum. Antrenmanın neden olduğu metabolik kayıpların yerine koyulması için gerekli olan besin maddelerinin makro ve mikro özelinde, mevsiminde ve doğal olacak şekilde yerine koyulması ve bunun da bir yaşam standardı haline getirilmesi ana konudur. Diğer geri kalan her şey benim nazarımda ve bilimsel tarafta da safsatadır. Başka bir şey değildir yani.
Son ekleme yaparak bitiriyorum.
Lütfen.
Grelin, leptin, glikagon, insülin ve kan lipid profilleri.
Tamam.
Bunu bozan bir beslenme.
Tamam.
Birinci sorum şu. Atletik performansı geliştirebilir mi? İkinci sorum da bunları bu kadar bozmaya değer mi?
Şimdi sporcularda beslenme rutinlerinin neden olduğu sağlık problemleri zaten bilinen şeyler. Özellikle sporcular performansını yükseltebilmek için olağan dışı yöntemlerle beslenme ve çeşitli maddelerin kullanımıyla alakalı yaygın bir inanış var. O yüzden burada senin söylediğin açlığı ve tokluğu kontrol eden hormonal durumları yönetmek çok kolay değil. İşte burada örneğin uzun bir tokluk hissi oluşturmak istiyorsanız az önce söylediğim gibi bir kere lifli karbonhidrat tüketeceksiniz, kaliteli protein tüketeceksiniz ve sağlıklı yağ alacaksınız. Siz basit karbonhidrat tüketerek sonuçta tok kalamazsınız. Çünkü basit karbonhidrat açlığı tetikler. Önce glikozu spike yaptırır, yani pik olur o, yükselir. Ona eşlik ederek insülin yanında hemen gelir ve biraz daha yükselir. E, sonuçta glikozu bastırması gerekecek. Çekiç gibi düşün, yukarıdan vuruyor glikoza. Tak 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 tak. Neden aşağı inmesi lazım? Çünkü bu beyin için bir risktir. Kan şekerinin yüksek düzeyde olmaması gerekiyor. Yukarıdan vurmaya başlıyor. O geliyor aşağıya, geliyor ama aynı hızda insülin düşmez. Aynı hızda insülin düşmediği için sen ikinci beslenmeyi bir daha basit şeker verdiğin zaman o bir daha spike yapar. Yani bir daha pik yapar. Bu kez insülin yine yükselmeye başlar. Ve bu döngü böyle devam ettiğinde bir süre sonra pankreas S O S vermeye başlar. Kardeşim manyak mısın, ne yapıyorsun sen? Sen bunu da bütün sporculuk yaşamın boyunca devam ettirirsen, mesela çok güzel bir evreka vereyim ben. Bu tarz beslenen sporcular kendi branşlarından ayrıldıklarında, yani emekli olduklarında ilk üç ay içerisinde obez olurlar. İstersen takip et. İsim vermeyeceğim şimdi. Birçok örneği var çünkü. Bugün şimdi bu odada olan bazı futbolcu arkadaşlar da bunun ne olduğunu çok iyi biliyorlar. O yüzden net konuşuyorum. Yani bir şeyi yapıp elde ettiğiniz bir sonuç o şeyin doğru olduğu anlamına gelmez. O yüzden burada beslenme konusu insanların sandığı gibi çok çetrefilli, böyle karmaşık, ya çok zor sürdürülen bir şey değil. Sadece beslenme okur yazarı olmadığımız için, burada bir farkındalık geliştiremediğimiz için ve masada olması gereken ana temanın, az önce de söyledim, makro ve mikroların ne olduğunu, bu makro ve mikroların mevsiminde ihtiyacımız kadarıyla nasıl alınması gerektiğini bilmediğimiz için, yani tabağı tanımadığımız için bu sorunlar ortaya çıkıyor. Buradan sporculara, antrenörlere tavsiyem, beslenme, yüklenmenin yarattığı negatif etkileri ortadan kaldırabilmek için makro ve mikroların planlandığı ve bunun da mevsiminde doğal olacak şekilde tasarlandığı bir alandır. Bunun dışındaki her şey bana göre beyhude boş sözdür yani. Peki arkadaşlar, önce Sebahattin Hoca'yla başladık sohbete, sonra araya Emir Hoca girdi. Sanıyorum sizler için çok keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Yakın zamanda tekrar benzer bir konseptle bir araya gelmek dileğiyle. Sevgiler.